Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.
Çok önemli olaylara gebe Türkiye. 2018 zaten çok krizli geçecek. İş yapacak olanlar dikkatli iş yapsınlar. Paralarını işe bağlayacak olanlar dikkatli olsunlar. Kriz geliyor gibi görünüyor. Ekonomist değilim ama ekonomistlerin dediğini söylüyorum. Kriz geliyor gibi görünüyor. Şu an dolar 4 liraya yaklaştı. Belki de 6 lira olur. Olur olmaz onu Allah bilir ama kriz bekliyor yani kapıda. Hatırlarsanız ben bir şey demiştim. Bu millet her şeye susuyor. Hükümet Amerika ile beraber oldu. Irak işgalinde 2 milyon insan öldürüldü. Hükümet buna yardım etti. Bu millet de destekledi. Bu millet suçludur. Bunun bedelini ödeyecek. Suriye'yi bu hale getiren biziz. Bizim tahriklerimiz, bizim saçma sapan projelerimiz, kibirli düşüncelerimiz, yaparız ederiz, o da cuma namazı kılacağız gibi. O hallerimiz Suriye'yi bu hale getirdi. 1 milyon insan öldü. Bunlar tavuk değil. 2 milyon orada, 1 milyon burada. 10 milyon insan da peren peren darmadağın oldu gitti ve Suriye yerle bir oldu. Bunların bedeli var. Bu millet Rus uçağı düşürüldüğü zaman alkışladı. Yanlış demedi. Cemaatler, hocalar, halk yanlış yaptınız demedi. İdareciler laikliği tavsiye etti. Bu millet sustu. Çözüm süreci bitirildi. Sürekli kan, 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 savaş, savaş, savaş denip duruyor. Hiç mesele çözülmeye çalışılmıyor. Her gün bir sürü insan ölüyor. Bir kısmı sivil, bir kısmı asker, polis, bir kısmı belki dağdaki PKK'cı. Ama sonuçta çözmek lazım yani bu meseleyi. Sürekli kan, sürekli savaş deniyor. Sonuna kadar savaş deniyor. Millet böyle olmaz, bir çözüm lazım demiyor. Millet her şeye susuyor. Laikliği tavsiye ediyor, millet susuyor. Atatürkçü oldu, millet susuyor. Susmuyor mu? Coca-Cola fabrikasının açılışını yapıyor, millet susuyor. 15 Temmuz bahanesiyle bütün cemaatlerin faaliyetleri engelleniyor. Olağanüstü hal bahanesiyle sürekli engellemeler yapılıyor. Millet susuyor. Bu millete ceza lazım. Bu millet ne zaman konuşacak? İki şey olunca. Bir, terör artınca, Allah göstermesin. İki, ekonomi bozulunca. Bu millet başka türlü anlamayacak. Her türlü haksızlığa, harama karşı susuyorlar. Bunun bir bedeli var. Şimdi bedel ödeme zamanı geldi. Ben size bunu söylemiştim değil mi? Cebine dokunmadıkça bu millet konuşmuyor. Bunun bir bedeli var. Keşke cezamız Amerika'nın eliyle olmasaydı. Ama herhalde öyle olacak gibi görünüyor.
Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.